Haydi bakalım, Mehmet akalım. Yine bir sahnedeyiz, bomba yapıyoruz. Dört lavaş baba, içinde her şey olacak. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah Allah. Gel de yeme lan, şuna bir bak lan. Abi pamuk pamuk. Artık ekmek daha pamuk oluyor, pamuk. Allah bismillah. Bana her şey olsun dedi. İçi bomba olsun dedi, istersen az daha tak lan Mert hocam. Allah Allah. Bomba abi bomba. Hadi lan bomba. Ama milis ya. Kendinize gelin lan baba. Hadi bakalım Mehmet akalım. Arabayı süren Zeki Müren, dolap bet, kartal küvet, Ayhan ışık, tatlı kaşık, gökte güneş, ebru güneş, bir kaşık su Sezen Aksu. Kendinize gelin lan baba, şuna bak baba şuna. Görüyor musunuz Allah için bakın lan. İşte bu lan. Pamuk abi pamuk. Vallahi pamuk billahi pamuk lan baba. Allah Allah. Gel de yemeyin lan bunu. İşte görüyorsunuz şu bomba seksen milyon. Şu bombaya bir bakın lan baba. Yenilmez mi yenilmez mi lan? Kamerayı çeken güzel kardeşim. Sen de baş tacısın.